Herkese merhaba. Ben Elif, müze eğitimcisiyim ve Atölye Pikolo'nun kurucularındanım. Yaklaşık iki senedir İ K S V alt katta çocuklar için farklı atölyelerde işbirliği yaptık, birlikte çalıştık. Bugün de bu video ile hem yeni bir sanatçı ile tanışacağız, hem de evde bulabileceğimiz günlük malzemeleri kullanarak çılgın birer heykel tasarlayacağız. Sanatçımız Monster Chetwynd. beş yaşındayken ben bir sanatçı olacağım diyormuş ve bu hayalini de gerçekleştirmiş. Monster sadece tek bir tür sanat üretimiyle ilgilenmiyor. Resimlerinin yanı sıra video, yerleştirme, canlı performanslar ve heykeller de üretiyor. Chetwynd yarasalara, kelebeklere, salyangozlara ve böceklere hep ilgi duymuş. İlgisini eserlerine de yansıtmış. Karton, tuvalet kağıdı, ahşap ve keçe gibi gündelik ya da doğal malzemelerden kocaman heykeller yapmış. Çevreye duyarlı sanat yapmak sanatçının üretiminin önemli bir parçası. Biz de bugün sanatçının iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen on altıncı İstanbul Bienali için ürettiği eserlerinden ilhamla heykellerimizi tasarlayacağız. Bienal neydi bilen var mı? Ya da daha önce bienal ziyaret eden? Ben bayılıyorum bienallere. Biennaller iki senede bir yapılan, dünyanın farklı yerlerinden birçok sanatçının belirli bir konu için ürettiği işlerinin bir araya geldiği kocaman bir sergi aslında. Bazen tek bir mekanda, bazen de şehrin farklı köşelerine yayılabilen bir tür sanat etkinliği. Mesela bugün konuşacağımız Biennale'de sanatçının iki işi de şehrin farklı yerlerine yerleştirilmiş. Biri Büyükada'da, diğeri ise Maçka Sanat Parkı'nda. Maçka Sanat Parkı'ndaki kalıcı bir eser. Yani merak edenleriniz varsa hala gidip görebilir. Öncelikle nelere ihtiyacımız olacak tek tek sayalım. Resmimizi çizmek için bir kağıt, kalemim nerede? Bir kalem, bir silgi. Alüminyum folyo, eğer yoksa sadece atık kağıtları da kullanabilirsiniz. Atık kağıtlar yani önceden arkasını kullandığınız ama diğer tarafı boş olan kağıtlar olabilir. Kırt kırt makas, varsa kağıt bant çok işe yarar. Yoksa normal bir bantta kullanabilirsiniz. iki bardak kadar su, bir bardağa denk gelecek kadar un, derin bir kap ve çırpma teli. Renkli boyalar, buradaki boya tercihiniz size kalmış. Akrilik olabilir, keçeli kalem olabilir ya da pastel boya olabilir. Evdeki gündelik atık malzemeler, mesela kurdeleler, yün ipler, renklendirmek için bir fırça, İçerisine pişirme kağıdı serilen ya da folyo koyulabilen bir fırın tepsisi. Bu aşamayı da daha sonra anlatacağız.
Öncelikle farklı bir canlının ya da hayvanın hangi özelliklerine sahip olmak isterdim bugün? Bunu düşünelim. Ben bugün kuyruklu ve kanatlı biri olmak istiyorum. Dilersen videoyu burada durdurup düşünebilirsin, hayal edebilirsin. O zaman önce bu kağıda hayalimdeki yarı insan, yarı hayvan olan karakteri çizmeyi bir deneyeyim. Çok basit bir çöp adam çizeceğim aslında. Yuvarlak bir kafası olsun. İnce uzun bir vücudu. C şeklinde bacakları. Hmm, ve kolları. Hadi şimdi ne demiştik? Bir kuyruk ve kanatlar. Kuyruğa merhaba. Ve tam şuraya da kalp şeklinde kanatlar. İşte bu. Şimdi bunu tamamladım. Sıra bunu üç boyutlu hale getirmeye geldi. Şekil vermemiz daha kolay olacağı için alüminyum folyoları kullanarak bir iskelet yapmam lazım. Kafam, gövdem, kollarım, bacaklarım. Bu minik olan da kuyruğum. Peki bunları nasıl birbirine sabitleyeceğiz? Biraz un, su, çırp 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 çırp. Bunu da kenara alalım şimdilik. Ne yapacağız? Kırt kırt. Uzun ince şeritler yapıyoruz. Hazır. Şimdi tekrar unlu karışımımızı alıyoruz ve kağıtları içerisine batırıyoruz. Şu şekilde de fazla olan kısmı üzerinden elinizle alabilirsiniz. Bütün bu parçaları aynı şekilde kaplayacağız. Bu şekilde sıkarak daha sabit hale getirebilirsiniz. Bu aşamada yetişkinlerden yardım isteyebilirsiniz. Fırını doksan dereceye getirebilir misiniz yetişkinler? Figürü tepsiye yerleştirelim, fırına koyalım. Yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Ve piştiler. Fırından çıkardıktan sonra parçaları yaklaşık on dakika soğuması için bekledim. Bu sırada onlara istediğim şekilleri verdim. Sonrasında parçalar sertleşeceği için şekil vermen zorlaşacaktır. Şimdi ne yapacağız? Bu parçaları ilk çizdiğimiz resimdeki gibi birleştirmeye çalışacağız.
Kafam, gövdem, kollarım, bacaklarım ve kuyruğum. Bu aşamada kağıt bant ya da çift taraflı bant ya da herhangi bir bant kullanabilirsiniz. Ben üzerini boyayacağım için kağıt bantı tercih ettim. Şimdi bu kalemle bir yüz çizmeye çalışıyorum. Hı. Çıp çıp çıp. Çıp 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 çıp. Bir burun, bir de küçük ağız. Kuyruğu kaldı. Kuyruksuz bir hayali yaratık düşünemiyorum. Nasıl unuturum bunu? Evet, mükemmel uzun bir kuyruk. Tıpkı bir kedi kuyruğu. Evet, hazır. Ne yapalım? Renklendirmeye geçelim. Her yerini boyamak zorunda değilsiniz. Ben de her yerini boyamak istemiyorum zaten. Mesela şöyle hafif fırça darbeleriyle kağıt bantında verdiği dokudan ilhamla farklı bir boyama tekniği kullanabilirsiniz. Kollarım mavi bugün. Çünkü kanatlarımın da mavi olmasını istiyorum. Aklıma gelmişken buradaki yün ipleri kullanarak biraz saç yapayım kendime. İşte saçlarım. Onları da şöyle yerleştirmek istiyorum. Bunun için ben çift taraflı bant kullanacağım. Sen yine dilersen istediğin herhangi bir bantı kullanabilirsin. Çift taraflı bant bu tür şeyleri yaparken işimizi çok kolaylaştırıyor. Benim saçlarım gri. Bunu da yine şu şekilde bantla sabitleyebiliriz. Ya da serbest bırakabiliriz. Nasıl yapalım? Hadi sabitleyelim. Sonrasında kanatlarıma şöniller de ekleyeceğim. Eğer evinizde varsa bu tarz malzemeler de kullanabilirsiniz tabii ki. İki parça bant kestim. Birini buraya koymak istiyorum.
Hop, çok güzel. Boya kurumadan çalıştığınızda elinize geçebilir, hiç sorun değil. Zaten son aşamada biraz bekleyeceksiniz. O zaman heykeliniz, hayali karakteriniz iyice kurumuş olacak. Bunların içerisinde teller var. Dolayısıyla çok kolay bir şekilde istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi keçeli kalem ya da pastel boyada kuruduktan sonra çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Biz farklı bir doku oluşturması için bugün böyle bir boya tercih ettik. Yani akrilik ya da yağlı da seçebilirsiniz. Hop! Bir de anten ekleyelim. Sadece bu tarz bir şey değil, kağıdı, unu ve suyu kullanarak papier-mâché tekniğiyle farklı canlılar tasarlayıp renklendirebilirsiniz. Paribu desteğiyle gerçekleşen bu atölyeden esinlenerek yarattığınız eserlerin fotoğraflarını
İ K S V Alt Kat Instagram hesabını tagleyerek bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.